Atakum Belediyesi ile 1919 Atakum Avcılar Kulübü doğaseverleri eşsiz güzelliğe sahip Kocadağ'da kampta buluşturdu. 31 Temmuz 1 Ağustos tarihlerinde doğa kampı ve trap atışı müsabakalarında bir araya gelen yurttaşları yapılan çekilişlerle birçok sürpriz hediye de kazandı. Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci ile eşi Gülay Deveci ve 1919 Atakum Avcılar Kulübü Başkanı İsmail Bülbül de katılımcılarla bir araya geldi. Başkan Deveci'nin de atış yaptığı turnuvada kıyasıya mücadele yaşandı. Sabahın erken saatlerinde başlayan trap atışı turnuvasında amatör, profesyonel, süper profesyonel ve kadınlar olmak üzere 4 kategori yer aldı. Kategorilerde toplamda 500 sporcu yarıştı. Yarış sonunda kazananlara kupa ve madalyalarıyla çeşitli hediyeler takdim edildi. Başhakem Murat Gürsel'le yardımcı hakem İsa Ay'ın görev yaptığı profesyonel kategoride şampiyon Yüksel Cayvarlı, Emre Aktaş ikinci, Faik Çolak da üçüncü oldu. Süper profesyonel kategoride ise şampiyon Emre Aktaş, ikinci Mehmet Sait Örtükoğlu, üçüncü ise Kenan Özer oldu. Başhakem İbrahim Tamer Sözgen'le yardımcı hakem İbrahim Genç'in görev yaptığı amatör kategorisinde şampiyon Samet Bıçakçı, ikinci Oktay İyigün, üçüncü de Emrah Okur oldu. Kadınlar kategorisinde ise şampiyon Hazal Ayan, ikinci Melek Aktaş ve üçüncü de Ayşe Şahin olarak kupalarını aldı.